Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bizim hesabımızı kullananlar. Şu an ben Zoom'dayım. Zeynep de yanımda. Zeynep yanımda değil aslında. Telefondan konuşuyoruz. Konuş Zeynep.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, sinirim bozuk bugün. Bizim Zoom'umuzda gerçekten değişik birileri var ve lanlı lunlu konuşuyor. Gerçekten çok sinirim bozuk.
Ne oynadığını ben şu an anladım bu arada.
Ne oynuyorlarmış?
Brawl Stars çünkü şey diyor. Kanka benim çifte e, hesaplaşma görevim var diyor. Şimdi bekle, ben ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar şöyle, şimdi Zeynep bana dedi, dedi ki Umut bak bizim Şenay'la oyun oynuyorduk. Birileri demiş ki onlara burası bizim mekanımızdan çık buradan. Ben de bizim hocanın ismi Turgay Demir, böyle host koydum, aslında host değilim, sadece böyle yazıldı host. Ondan dolayı beni şu an öğretmen sandılar. Dedim ki ne yapıyorsunuz? Şey yo biz burada lanlı donlu konuşmuyoruz dedi. Ama Zeynep'e ben daha çok <laughs> güveniyorum yani. O bir dakika. Hani G yüz var ya bir tane.
Evet.
O G yüz hatırlıyor musun? Biz bir kere daha o Batuhan da oha. Oğlum hani ya bir kere bizim on ikide bunları karşılaştırmıştık. Hatırladın mı? Batuhan diye biri vardı. Hatta G...
Bir dakika.
O Şenay da burada.
Şenay da mı orada?
Gel gel sen de gir abicim, gel ya. Ya sen de gir oğlum. Şenay da geldi şu an. Oğlum buraya iyice karışıyor ha.
Bir dakika, sen bir e, sessiz ol, ben Zoom'a gireceğim, sesin duyulmasın. Bir şimdi sessiz ol.
Tamam. Abi bunlar on ikide Batu.
Adım Melike Can diye kaldı, bir dakika. Adım nasıl kalsın? Adımı ne yapayım?
Ne bileyim, istediğin bir ad yap, garip bir ad yap. Ya da ne bileyim böyle salla gitsin ki insanlar anlamasın senin kim olduğunu. Arkadaşlar ben şu an...
Bir dakika. Adıma değişik harfler koyacağım, bir dakika bak.
Tamam ben şimdi videoda konuşacağım. Ben bir şeyler diyeceğim. Sen de konuşma. Şşş. Arkadaşlar şu anlamı şöyle diyorum. Lan ne oldu? Niye kapandı ya? Ha. Çıkmış yine. Ha, söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar e, şu Batuhan'la hmm, G yüz. En son on ikide ne? Bizim hocadan izin almıştı. Şey dedim ben. Kardeş Turgay Demir bizim hocamız yani. Zeynep geldi bu Zeynep. Zeynep bu arkadaşlar. <laughs> Mükemmel bir at. Sesin az geliyor ya, zoomlasın ya. Abi be. Bunlar Sesin gelmiyor Zeynep, bekle. Arkadaşlar bakın şu Zeynep. Yani bunlar bizim gizli şey diyor ama ben şundan ben olayı anladım.
What? Bir şey söyleyeyim.
Ne?
Batuhan kim biliyor musun?
Kim?
Eylül'ün abisi. Hani bizim sınıfta üçte Eylül vardı ya, onun abisi.
Oha! Ama ben
Eylül de var bak.
ama ben izin vermiyorum yani, haksızlık. E diğerlerine arıyor. E sen
Ya ama ya Batuhan abi yapmazdı bize bunu. Niye kızı yok ki?
ama sen bilmiyorsun, Eylül'e de çık lan buradan dedi, biliyor musun Eylül? Sen yokken ben girdim ya, çık lan buradan Eylül dedi.
Oha işte abisi. Abisi.
Ama Eylül'e niye diyor onu anlamadım ben. Eylül yani bu abisi bir insana niye böyle desin? Hem biliyordur bizim arkadaşımız olduğunu. Birini bir insan neden böyle desin ki, değil mi? Hem bir şey söyleyeceğim.
Evet bir dakika. Bir dakika bunu anneme söylemem lazım.
Bir dakika Zeynep, tamam mı? Arkadaşlar şu, ama yani diyelim bizim sınıftasın da yani niye şöyle diyorsun, buradan gider misin? Biz oyun oynayacağız ne? Çık lan buradan, bura bizim mekanımız niye diyorsun, onu anlamadım. Yani dememen lazım abi. Değil mi? Demek haksızlık oluyor şimdi. Ayıp oluyor biraz da. Niye bir insan siz... Abi hem bizimkini diyor ki bak Turgay Hoca burada, ben bunu söylerim size. Kardeş sen kimsin de ya? Onun abisisin diye bizim Zoom'unda bize artistik yapamazsın. Şey diyor bir de Turgay Hoca'ya söylerim. Abi ben Turgay Hoca'yım. Abi. Ya hiç sevmiyorum böyle tipleri çok. Şu an bir şeyler diyorlar.
Yuh yani.
Tamam bekle, maç bitsin. Maç bitsin. Bir dakika kanka. Crow'un adına bakın. Oğlum Crow'un adına bakın. Crow'un adına bakın.
What?
Zeynep Coşkun da katıldı.
What is your name?
Ona Zeynep Coşkun.
Bir dakika ama Orası bir ad lan. Şu an sesini sesimi duyamayacaksın çünkü iki mikrofon kullanamıyorum. Hadi bay bay. Kapatmıyorum ama sesimi duyamayacaksın.
Tamam tamam.
Hemen gir numarayı.
Şu Zeynep çiçekli olan bizimki.
Umut bir şey soracağım. Nasıl konuşalım biliyor musun?
Ne?
Bebek gibi konuşalım tamam mı?
Ay ama. <laughs> Ay böyle de tüyo yapalım. Hadi ben kapatayım.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
<laughs> Tüyo time. Böyle konuşacağız. Selam diyelim böyle. Böyle konuşalım, onlarla takılayım. Hadi. <laughs>
Tamam.
Arkadaşlar böyle konuşacağız şimdi. Bir dakika ben anneme telefonumu vereceğim.
Bu arada.
Kanka buna saçma hesaplaşma oyunu yapıyoruz bundan sonra. Çünkü bir şey var arkadaşlar kolay yapıyoruz.
Selam, siz ne yapıyorsunuz burada?
Aynen. Ben
Çık diyorsun, çık. Çık. Dur annemiz var bizim.
Bizim dersimiz var. Hoca bize ders veriyor. Hoca bize ders.
Ama siz oyun oynuyorsunuz.
Ne oyun?
Evet. Biz bu işte böyle e, ablamın dersi vardı. Ben de ondan gizlice giydim. <laughs>
Vallahi biz burada ders yapacağız.
Tamam.
Yaşayın. Çok basit bir düşünmüşsün arkadaşım.
Çıkın burada, biz ders yapacağız. Gidin buradan. Biz ders yapacağız, oyun oynamayacağız.
Değil mi? Aynen.
Bir de bizim işimiz var.
Bir ders yapacak. Çık buradan. Memo da, e, Eylül biz ders yapmayacak mıyız? Eylül.
Evet.
Hoca bana ders verecek. Bizim biraz I Q'miz düşük de. Biz biraz derslerimize çalışıyoruz.
İki saattir sizi dinliyorum. Oyun oynuyorsunuz biliyorum. Kıyov dediniz ve bu yaşta karakter biliyorum.
Evet ben.
Ben cahil değilim.
Tamam bırak.
Evet ben evet ben sekizinci sınıfa gidiyorum.
Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Batuhan da Batuhan da altıncı sınıfa gidiyor.
Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Yalan söyleme Eylül, bak yalan söyleme.
Sen Brawl Stars,
Üç T niye yazıyor o zaman?
Brawl Stars oynuyor musun sen?
Ben Eylül'ün adını yaz. Ben ben aslında erkeğim, bunu bil.
Zaten şişinden anlaşılıyor gerizekalı.
Sen Brawl Stars oynuyor musun? Sen Brawl Stars oynuyor musun?
Değilim.
C, he?
Kaç bin kupasın lan?
Adam ol lan.
on yedi bin yüz yirmi bir.
yirmi iki bin kupalık adam var lan.
Hangi karakterin var?
Bak Ahmet'in kaç kupa? yirmi iki bin K.
Ka- hangi karakterin var?
Hepsi var.
Hmm, Leon'un
Hepsi var.
Bütün hepsi var.
var. Üç tane kromatik var.
Bütün hepsi var.
Bella var ben.
Emir neden konuşmuyorsun?
Ben Brawl Pass aldım. Batuhan da aldı Brawl Pass.
Bende bütün karakterler var. Bütün.
Emirhan da aldı. Herkes Brawl Pass aldı şu an burada.
Mehmetcan sus Mehmetcan.
Ne yapayım aldıysanız yani, ne yapayım aldıysanız?
Emirhan neden konuşmuyorsun?
Benim eskiden Bloss aldım vardı ama ben onu sildim çünkü oyunu hiç Beğenmedim.
Aferin sana. Aferin sen bildiğin de oyun mu şeydi? Aferin sen, aferin, aferin.
Sen kimle konuştuğuna dikkat et bak he.
Sen
Sen kimle konuştuğunu biliyor musun?
Ne dedin?
Sen Ticaret Odası Ortaokulu sekizinci sınıf çocuğuyla konuşuyorsun. Bak dikkat et kendine.
Sen kimsin de bana aferin aferin diyorsun? Bana tek ablam aferin der.
Sen kimsin lan gerizekalı?
Benim adım Serenay yani. Bunu öğrenmiş ol.
Kimsin lan sen?
Ayşe siz kimsiniz?
Kimsin?
Bura bizim mekanımız.
Aslan Sokak'ta bizim mekanımız koçum.
Sen
Turgay Demir bak benim hocam, vallahi söylerim size he. Benim hocam.
Ya Turgay Hoca'dan iznimiz var diyoruz, anlamıyor musun?
Ya şarak mısın?
Sen mal
Bizim de iznimiz var ona bakarsan. Biz burada ders çalışacağız. Sizin oyununuza mı başlayalım şimdi? Oyunla mı ders yapacağız?
Sus lan. Sus lan, düzgün konuş oğlum bak. Seni döverim ha. Adam ol lan. Gel.
Kimsin lan sen? Kimsin de öyle konuşuyorsun benimle? Kimsin?
Lan biz sekizinci sınıfız lan sekiz.
Ne yapalım?
Ben sekize gidiyorum ya.
Sekizsin diye kendini adam mı zannediyorsun?
Bir şey diyeceğim de ben sana adam, öğreti, adam olmayı öğretirdim de sen de olmayan bir şey anlamak sana bayağı zor gelir.
Hem de bak sana bir şey söyleyeceğim. Senin gibi
Söyleyeceğim ama e, bizim de burada iznimiz var. Hem biz de oynayabiliriz. Siz de oynayın. Size buradan çık git demiyoruz ki biz. Biz de oynayabilir miyiz diyoruz yani.
abini de al götüne sok bak.
Oynayamazsınız, oynayamazsınız. Gidin.
Sana bir laf sokacağım.
Biz niye oynayamıyormuşuz bakalım?
Abini al götüne sok.
Ne var bizim farkımız ne burada?
O zaman gel oğlum.
Adam ol lan bak.
Bak dediğimiz kulübe gel.
Hangi kulüp lan sizin?
Aslan sokak.
Çocuklar.
Aslan Sokak S K'ye gel hadi. Bak sen elli üç kişilik kulüp görürsün hemen.
Benimki yüz kişilik, artistlik yapma.
Beni duyuyor Çocuklar.
Efendim.
Ses verin bakalım. Burası üç D sınıfının grubu.
Tamam. Bir şey söyleyebilir miyim?
Buradan
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Hocadan iznimiz var. Hocadan iznimiz var. Abla hocadan izin alabiliyoruz. Hem de biz, benim kardeşim de bu sınıfta okuyor.
Kimsenin kardeşi?
Eylül.
Turgay Bey'in haberi var mı?
Evet var. Yoksa niye girelim abla? Şifreyi nereden bulacağız?
Ama çocuklara öyle kötü laflar söylemeyin. Lanlı lunlu konuşmayın. Yoksa haber vereceğim.
Tamam abla, özür dileriz. Bir şey demeyiz ya.
Tamam hadi.
Gördünüz mü? <laughs>
E bir şey söyleyeceğiz. Siz bize dediniz ama biz duyduk.
Hem ders daha önemli oyundan. Siz orada konuşabilirsiniz mesela. Orada yazma var. Siz burada niye oynuyorsunuz? Biz burada ders çalışmaya geldik.
Sana ne, biz burada oynuyoruz işte. Ne güzel bak, keyfimizle oynuyoruz.
Ya anlamıyor musun?
Annemin yanındayım. Sessiz olun.
Anlamıyor musun? Biz burada ders yapacağız diyoruz. Ders daha önemli oyunda.
Tamam. Ha Memo geldi. Memo gel gel. Sesini aç.
Hem sizin kendi Zoom'unuz yok mu? Oradan oynayın. Oradan yapın. Oradan oynayın. Kendi Zoom'unuz yok mu da bizimkine sataşıyorsunuz?
Yok yok hocadan iznimiz var var.
Ya onu anladık. Biz burada ders yapacağız. Siz de kendi Zoom'unuzdan oyun oynayın. İzniniz var. Tamam onu anladım da oradan oynayın siz de.
E ders nasıl? Hoca yok. Bir şey söyleyeceğim.
Biz burada ders çalışacağız diyorum. Anlamıyor musun?
E, konuşarak yaparlar belki Batu.
Hoca yok ki. Kendi kendine ders.
E, konuşarak yaparlar.
Oğlum zaten yan yanalar.
Anne bir şey diyor.
Bir dakika susun. Çocuklar ne kadar izniniz var?
Abla biz akşamları her zaman girebiliriz. Ders boş olduğunda girebiliriz. İznimiz var.
Tamam da bunlar da oynamaya, ders çalışmaya gireceklermiş. Ne zaman çıkacaksanız söyleyin, onlar girsin.
Abla biz böyle Saat üç, üç gibi çıkarız.
O zaman abla bir on bir dokuz buçuk gibi çıkarız abla biz dokuz buçuk gibi.
Saat üç gibi, üç gibi çıkarız.
Tamam, tamam çocuklar.
Tamam dokuz buçuk.
Oğlum hayır abla on buçukta girsinler abla.
Üç gibi çıkarız. Üç gibi. Üç, üç.
Ebenin iki ayar üç ne?
Üç.
Abartıyor abartıyor.
Biz ders çalışacağız.
Abla abartıyor. Değil mi ben abla?
Dörtte mi ders çalışacağız?
Evet.
Abla on buçukta girsinler, on buçuk.
Tamam, tamam. Saati bir daha değiştirmeyin. Yoksa Turgay Bey'i arayacağım.
Tamam abla.
Teşekkürler abi.
Abla bizim her gün on buçuğa kadar iznimiz var. Tamam biz on buçuğa kadar oynarız, on buçuktan sonra çıkarız.
Tamam.
Daha iki saat var.
İyiyiz abi, o zaman biz çıkıyoruz. Bak anlaştık işte.
Bu arada bir şey söyleyeceğim de.
Tamam dokuz buçukta siz gelin biz çıkarız.
Biz ders çalışmaya bayağı sonra başlayacağız. Bir saat var. Farkındasın değil mi?
E, tamam çıkın siz on buçukta girin. Biz on buçukta çıkarız.
O zaman Batu. Onlar geldiği zaman biz de çıkalım.
E zaten çıkıyor.
Belki aşağı ineriz.
Abartma lan.
Tamam biz saati çıkıyoruz. Bye.